Şöyle bir şey düşünün. Bir oyun yapıyorsunuz, tamam mı? Yaptığınız oyunun çakması çıkıyor. Sonra bu yapılmış çakma oyunun da çakması çıkıyor. İşte bu dediğim cümle mobil oyun sektörünün tamamen bir özeti. Mobil oyun sektöründe harbiden emek verip oyun yapan çok nadir firmalar var. Mesela Supercell. Ne kadar Brawl Stars en son iki bin yirmide oynamış olsam da hala ara sıra sıkıldığım Clash Royale oynadığım oluyor. Başka Tencent var. P U B G Mobile falan çok iyi patlamıştı zamanında.
What a fucking
Onun dışında aklıma hiçbir şey gelmiyor.
What?
Mobil oyun sektörüne baktığımızda neyin nerede olduğu belli. Mobil oyun sektörünün neredeyse yüzde ellisi basit şeker patlattığı mobil oyunlardır. Özellikle kırk yaş üstü iki çocuklu hayattan bıkmış ebeveynler oynuyor bu oyunları. <gasps> Oh. Diğer yüzde kırk dokuzu ise kalitesiz çakma oyunlar. Bu oyunlar da ikiye ayrılıyor. Bir oyun çıktıktan sonra bambaşka bir oyun. O oyunun çakmasını yapıp belki tutar diye dua ettikleri oyunlar. Diğerleri ise sanki Play Store oyun taslaklarını attığım bir yer gibiymiş gibi hazır asitlerle yapılmış mobil oyunlar. yüzde bir ise Clash Royale'in falan filan olduğu harbiden şu anlık oynanılabilecek mobil oyunlar. Konumuz ne? yüzde elli ne de birlik kısım. Bizim konumuz yüzde kırk dokuzluk kısım. Bu çakma oyunları başlatan aslında kendisi de çakma olan Minecraft. Çakma derken ne demek istedim anlamışsınızdır muhtemelen yani. Notch bir tane oyundan örnek alıyor, sonra diğer oyun batıyor, Minecraft tutuyor, yapımcı diyor. Bu kadar. Minecraft çıktıktan sonra mobilde de dahil olmak üzere mükemmel bir ürün topladı. Bu da diğer insanlara şey düşündürdü. Ulan Minecraft paralı, biz bunun bedavasını niye çıkarmıyoruz? Ve karşınızda Minecraft çakmaları. Minecraft çıktı da mobil oyunluk adam akıllı başladı. Bir de Flappy Bird. Onun da çok çakmaları vardı. Microsoft'un burada dağıtması gereken en az bin tane oyun var ama neden uğraşmıyorlar? Bilmiyorum. Diğer firmalar da uğraşmıyor. Onları da bilmiyorum neden uğraşmadıklarını. Mesela bir ara Riot Games çakma bir LoL oyunu dava etmiş diye. Oyunu kapatamadı. Madem kapatamıyoruz biz de kendi kendimizi yayınlayalım Play Store'a deyip League of Legends Wild Rift'i çıkarmışlardı. Bak düşününce aklıma bir şeyler geldi. Valorant Mobile daha çıkma söylentileri dönerken Valorant Mobile'in aynı yazım. Valorant'ın mobil versiyonu çıkmıştı. Biraz farklı ama karakter özellikleri falan tamamen aynıydı. Oyun ismini hatırlamıyorum ama o da çok büyük olmuştu. Ben düşünüyorum da bayağı çıkmış çakma oyun var. Mesela Stumble Guys, Fall Guys çakması, o da bayağı büyük bir oyun. Bayağı büyümüştü. Hatta mister Beast karakteri falan gelmişti. Hangi oyunda mister Beast karakteri var? Fortnite'da var mı? Fortnite? Şu an ne oldu bilmiyorum o oyuna. Bu arada yüzde kısmına sokmak istediğim bir şey daha var. Bok gibi reklamlar olan oyunlar. Cidden çok komik ve garip yani. Cidden garip reklamlar var. Ve burada birine konuşmak istiyorum. Antony Starr. Evet sen Homelander. Senden bahsediyorum. Abicim sen The Boys'ten Amazon Prime'daki en çok izlenen bir dizinin ana bak. Ana karakterisin. Neden gidip boktan bir oyuna reklam veriyorsun ya?
What?
Dediğim gibi bu Play Store sektöründe birçok çakma oyun var. Ama hiçbiri çakma oyunların babası, her orijinal oyunun çakmasını yapmış. Zamanında mobil oyun sektörünün babası olan bir firma var. Gameloft.
Yalan yok, benim çocukluğum Gameloft oyunlarıyla geçti. Nova, Modern Combat, Asphalt, Gangstar Vegas gibi oyunlar. Harbiden bu oyunlar mobil oyun sektöründeki kaliteli oyunlardı. Mobil oyun olarak diyorum canım, yoksa hala bok gibi oyunlar. Ama bu firmanın çıkarmış olduğu neredeyse her oyun çalıntı. Abi çalıntı Gangstar Vegas, G T A'dan, Modern Combat, Call of Duty'den, Asphalt, Forza Horizon'dan çalıntı. İyi ki Disney oyunu var, bir de Hasbro'nun oyunları var. Onlar işte onlar çakma değil. Ama abi adamlar çakma oyun yapıyor ve Samsung'da işbirliği yapıyor ya. Samsung, koskocaman Samsung. Hani bu adamlar çakmalı işe çevirmiş amına koyayım ya. Hani cidden arkadaşlar mobil oyun sektörünün yüzde doksan beşi doksan dokuzu çöp. Çöp abi. Mobil oyun neden oynarsın? Otobüs durağında bekliyorsundur. Açarsın telefonunu. Block Blast falan oynarsın. Candy Crush falan filan patlatırsın, o kadar. Mobil oyun sektörü cidden dolu bir çöplük. İçinde bulabileceğiniz bir iki güzel oyun olsa da onun dışında hepsi oynanmaz rezalet oyunlar. Böyle de gitmeye devam edecek dediğim gibi. Benden bu kadar arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bana destek olabilirsiniz. Dediğim gibi bunun umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.